Merhaba arkadaşlar.
Yoksa duymadın mı
Şimdi en rahatsız edici videolar izleyeceğiz.
kanalın muhteşem izleyicileri? Merhaba. Bugün sizi rahatsız etmeye geldik. Benim rahatımı hiçbir şey bozamaz mı diyorsunuz?
Kız ben de kızı nefret ediyorum ben.
İddialısınız. O zaman sizi hemen videoya alalım.
Yapamıyorum.
Eğer düzen takıntınız varsa düz çizgi çekerken bile siniriniz bozulabilir.
Ya bu teyzem demez. Ya bu teyzem bu videoyu bunu izleseydi bizim yanımızda saçımızı çekerdi. Neden böyle video açtın, sinir krizi geçireceğiz bu an diye.
Şimdi o siyah yıldızın düzgünce kağıttan kesilip çıkarılmasını bekliyoruz.
Keşke izletmedik onun yanında. Keşke. İyi ki izletmedik onun yanında.
Şu an yıldızın kenarını kesmeye çalışıyor.
Hayır kesme.
Ve Arda yıldız.
Kesme. Topun içine girmek istiyorum.
Kağıdı
İçine girip çizgiye itip o çizgi çekeceğim.
Ardacığım adam kenarını kesemedi. Öyle yapmaya çalışınca bir anda şöyle yaptı. Pisliği. <laughs> Yani geri zekalı ya.
düzgünce katlamak gerek. Uçları birbirine denk gelmeli.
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 Gelmeli. Gelmeli.
Şimdi de sıra Umut Sarıkaya tipi insanı büyük mutsuz eden küçük mutsuzluklarda.
Dostum böyle.
Mobilinin bizim çizdiğimizi gördü işte.
Ya bak şöyle. Şöyle takılıyor ya, nefret ediyorum.
Bu şey kimin başına gelmedi ki?
Evet, benim Nutellalı ekmeğime. Evet, bu da bana da geldi. Şu an çektiğimiz bilgisayar. Aa, bunun gösterdiği bilgisayar bizim bilgisayar.
O eşyaların hepsi kırılmalı, paramparça olmalı.
Bence bu evet.
Evet.
Parçala.
Parçalan.
Parçala.
Parça.
Düşünün ki hoşlandığınız kişi sizi izliyor ve siz basket atmaya çalışıyorsunuz.
Arda benim hoşlandığım kişi yok. Ama sevdiğim bir ailem var. Anneannem yanımdaysa ve gol atmaya çalışıyorsam, öyle gol atmaya çalışırsam anneannem...
İnsanın bırak domatesi mundar ettin
Ben olsaydım hop diye yumruğunu atardım.
deyip bıçağı elinden alası geliyor.
Ne onunla giderdi top. Futbol tutucusuyla giderdi top.
Arda futbol değil lan.
Basketbol topucusuyla giderdi.
Bırak domatesi mundar ettin be.
Mundar ettin.
Zavallı domates.
O slime'ın geri çıkması gerekiyordu, yapışması değil.
Ne olur çıksın.
Oha.
Neden bize gösteriyorsun? Bize yakından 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 gösteriyor
Bowling topunun köşeden düşmesini bekleyin.
Arda biz bunu istedik.
değil mi?
Tam yerinden kopmayan şeyler ve arkasında bıraktığı tatminsizlik.
Evet bak bu çok kötü oluyor böyle. Yırtıyorsun yırtıyorsun arkasında.
Bant da böyle oluyor.
Evet, benim başıma çok gelmişti.
Böyle cetveli olup da bir şeyler
Ucunu bulamıyor.
Bizim.
çizenler var mı aramızda?
Bizim başımıza çok gelmişti. Ben onu...
Bak ben de böyle güzel güzel cetvelle hayvan çizerim yani. Arda'yla beraber çizeriz. Arda'nın okulunda böyle cetveller var.
Evet. Ama ana sınıfında.
Ya da çizemeyenler?
Ama bazen çizemeyiz.
İzlerken elinizle ittiresiniz geliyor değil mi?
Yo, kırılsın.
Evet, kırılsın.
Kırıl.
Kırıl.
Kırıl. Kırıl.
İnternette bir şey izlerken başa gelen en kötü şey şudur sanırım.
Evet.
Evet, bu lanet olasıca şey bizim videomuzu izlememizi engeller.
O sucukların sağa sola kayması ve kesilen dilim.
Evet, lanet olası. Mundar ettim Burak.
Zavallı pizza ne çekti?
Ben olsaydım sizden olabilir.
Uzun çubuk tam da o deliğe kusursuz bir şekilde girmeli değil mi?
Girecek bak, sonunda rahatlayacağız.
Bilmiyorum. Evet. Ay. Keşke buradaki şey
Düşünün, sokaktasınız ve
Bak yemin ederim.
olmasaydı.
bir binanın yıkılışını izliyorsunuz.
Evet bak, bu rahatlatıcı olabilir.
Hayır, hayır olamaz.
Artık.
Pankekin arkasında ne olduğunu görünce şaşıracaksınız.
Gördünüz mü? Ben bir tanış
Ne olduğunu görünce şaşıracakmışız. Evet. Aç artık.
Çok merak ediyorsun değil mi?
Aç artık.
Aç.
Açmıyor.
Aç.
Aç.
Videonun içine girmek istiyorum. Onu açacağım kendimi.
Pasta nasıl kesilir?
Ya da ölsün ne yapıyor?
Biri şu adama göstersin.
Lanet olsun ki krepi bize göstermedi.
Videonun içine gir.
Biri şu adama pasta dilimini nasıl eşit kesilir öğretsin.
Evet. Mundar ettim. İçine girip pastayı yeseydi daha iyi olacak değil mi?
Arda da yan yan keser yani düzgün keser. O da süper ya.
Ama böyle mi koyulur? Değil mi?
O yakamadığın çakmak kadar kafana taş düşsün.
Maşallah. O çakmağı yakamadığın kadar kafana da taş düşsün.
Evet. İstiyorsan biraz
Maşallah sen de abartma.
Bizden bugünlük bu kadar.
Oo.
Yeterince rahatsız olduysanız beğen tuşuna basabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz.
Evet. Çatlıyor çatlıyor. Slime çatlıyor.
Ayrıca bizi Instagram'dan takip etmek isteyenler için işte adreslerimiz.
İğrenç. Güzel. Ah ya.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Güzelce izlememize engel.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Max açalım mı?
Arda bir challenge yapıyoruz.
Max'ı biliyorsunuz.
Şimdi yani böyle iğrenç bir video.